Seyfi, gel, gel şu üstüme biraz toprak at.
Dayı, görmüyor musun elimizdeki işi? Başlayacağım senin toprağına da ha!
Ulan deve! Ne olur? 2-3 avuç toprak atsan ölür müsün? Ben de başlayacağım işine ha! Gel!
Baş belası oldun ha! Şimdi seni öyle bir gömeceğim ki kavuş hakkın rahmetine.
Hanımefendi, esasen şu yaptığımız yürüyüşün iki katını her sabah yapmamız lazım.
Biz yapıyoruz Monsieur General.
Öyle mi? Güzelliğinizi buna borçlusunuz demek ki hanımefendi bu yaşta.
Fazla yaşlı sayılmam efendim. Ayrıca biraz yaşım olsa bile kendimi hiç yaşlı hissetmiyorum.
Aman efendim, ne münasebet, öyle demek istemedim, özür dilerim.
Estağfurullah, estağfurullah efendim.
Mamafi, ben bu yürüyüşü Antwerpen konsolosluğundaki ateşe militerliğim sırasında da hiç ihmal etmedim.
Anvers'te mi bulundunuz General? Tebrik ederim.
Bulundular paşam, kurmay albaylığı sırasında.
Bulunduk efendim. Ordunun birçok kademesinde olduğu gibi yurt dışında da vatani hizmetimizi seve seve yerine getirdik. Nitekim...
Ne güzel, bunu bilmiyordum.
Bakın sayın konsolosum, size Antwerpen'da başımdan geçen bir maceramı anlatayım. Çok ilginçtir. Siz de dinleyin hanımefendi.
Dinliyorum efendim, kulağım sizde.
Efendim şimdi bazı kendini bilmez terörist bozuntuları konsolosluğu işgal etmeye kalkışmışlar. Bilmem hatırlar mısınız?
Hatırlıyorum efendim, evet.
Ben de hatırladım paşam, 87'de.
Hah, 87 yılı, evet.
Evet.
Tebrik ederim. Hafızan kuvvetli. Sen niye kurmay olamamıştın Bedri?
Bizim o kadarmış paşam.
Her neyse. Bu kendini bilmez şerefsizler dayandılar konsolosluğun kapısına efendim. Belçika polisi de biraz müsamahakar davranıyor tabii.
Yazıklar olsun.
Maalesef. Çektim tabancayı. Önce birkaç el havaya ateş ettim. Baktım dağılmıyorlar. Birinin tabanına nişan aldım. Pat! Kaçmaya başladılar. Bir daha pat pat! İt alayı çil yavrusu gibi dağıldı. Neyse efendim, uzatmayalım.
Vurdunuz mu?
Hanımefendi şöyle oldu. Ambulans geldi az sonra nitekim. Birkaç adım ötede ne buldular biliyor musunuz?
Ne efendim?
O itin topuğunu.
Ay!
Ya topuk pat diye düşmüş şöyle.
Maşallah paşam.
Meliha teyzeciğim yorulmayın siz Allah aşkına, ben yapıyorum.
Ne var bunda kızım? Sen misafirsin.
Aa, aşk olsun, ne misafiri Meliha teyzeciğim, ben de bu evin bir insanı sayıyorum kendimi artık.
<laughs> Ağzımdan öyle çıktı kızım, affedersin. Tabii ya, gelinim olacaksın inşallah.
İnşallah. Oturun siz Allah aşkına. Ne gelecekse ben getiririm. Babamlar da nerede kaldı?
Gelirler şimdi. Nasıl geçti dün gece?
Çok eğlendik Meliha teyzeciğim.
Oh aman şunları duyayım sizden. Bizimki yabanidir çünkü, girmez öyle diskoya miskoya.
Ben onu ehlileştiriyorum Meliha teyzeciğim. Çok değişti.
Aman kızım aferin, bütün iş sende.
<laughs> Görseniz bir danslar, pistin en hızlısı.
Ne? Savaş!
Evet Meliha teyzeciğim, Savaş.
Ah rüyamda görsem inanmam vallahi. Hadi açıldı inşallah.
Çok açıldı, çok görseniz. Bana ne espriler, ne diller.
Hii, Allah'ım sen büyüksün. Tez vakitte bağlayalım şu oğlanın başını.
Bağladık bile Meliha teyzeciğim, sen rahatla. O iş bitti.
Oh. Hah geliyorlar. Maşallah uzun yürüdünüz.
Konsolos beylerle karşılaştık Meliha. Paşam ateşe militerlik anılarını anlattı biraz.
Babacığım hoş geldin.
Kalktın mı kızım? Nerede delikanlı?
Uyuyordur eşek. Savaş!
Bağırma Bedri, bağırma. Dans etmişler sabaha kadar. Bırak uyusun çocuk.
Kalksın. Ne uyuması artık bu saatte Meliha, kahvaltıya oturacağız.
Ben onu şimdi kaldırırım.
Çok iyi maşallah araları. Ağzını yokladım Billur'un biraz.
Aman nazar değmesin.
Maşallah de Bedri.
Maşallah paşam.
Olacak hemşire. Bizim kız taktı mı pençesini atmaca gibidir. Bırakmaz peşini tekim.
Hadi Savaş, hadi ama. Babamlar da geldi. Bak kahvaltıya bekliyoruz seni, hadi.
Ben kahvaltı yapmayacağım diyorum Billur. Aa, çekme şunu.
Daralırım bak, çok ayıp. Ben yalnız mı kahvaltı edeceğim? Aşk olsun, hadi.
Billur çok uykum var.
Hadi.
Çekme şunu. Aa,
Bak, en çok bu tembelliğini seviyorum senin, biliyor musun? Çok cazip oluyorsun. Hii, acayip bir çekiciliğin var.
sağ ol.
Hadi Savaş, hadi. Bak bu iş bitti artık, uyan. Annen de bu sabah beni öptü. Ne dedi biliyor musun? Gelinim dedi. Hadi, hadi lütfen kalk artık.
Kutlarım.
Kalk lütfen, sana bugünkü falını okuyacağım. Hadi Savaş.
Tarlaya ektim soğan tarlaya. Hadi kalk oynayacağız, kalk kalk. Kuk so geht das. Hadi. Hadi ha.
Nein, nur ich kann das nicht.
Ha.
Nein.
Hadi kalk. Ne var bunda bilmeyecek ulan pezevenk. Kalk hadi. Almanlığın tutmasın.
Oo, günaydın konsolos bey.
Günaydın beyefendi, nasılsınız? Günaydın.
Nasıl olalım? Misafirlerimizi eğlendiriyoruz işte.
Oh ne güzel.
Guten Tag, mein Herr.
Guten Tag.
Hiç görüşemiyoruz konsolos bey.
Vakit olmuyor pek Nuri Bey. Görüşeceğiz inşallah.
Bekliyoruz, bekliyoruz.
Büyük ayı yavrusu gibi.
Öldüm ya, yar dünya dünya. Öldüm ya, yar dünya dünya.
Yuh kro.
Tatile gelmiş eğleniyor adam, size ne?
Kim bu?
Almancı, Mark zengini.
Dönercilik yapıyormuş Frankfurt'ta.
Aferin, yaşamasını biliyor.
Bıraksam babam da oynayacak.
Oynar oynar, ayıp mı?
Yapma be anne, kro gibi.
Oo, Selim Efendi de oynuyor.
Ev sahibi oldu adam güzide. Oynar.
Feride ablanlar geldi. İyi günler efendim.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Bon appetit.
Buyurun.
Oturun evladım, devam edin siz. Yeriz sonra biz bir şeyler.
Kalkıyor çocuklar şimdi.
Duyduk Feride, duş alacağım.
Siz bilirsiniz.
Sıcak su vardır inşallah.
Var efendim, buyurun. Uşakları var sanki karşılarında. Çocuklar yemenize bakın siz hadi.
Şirvan, bir çay daha alır mısın kızım?
Teşekkür ederim, kafi.
Anne.
Hı.
Söyledin mi babama?
Ne söyleyecek?
Ya anla işte canım, ne ister onlar?
3 gündür bir şey almadık baba.
Geç kalmışsınız.